Ya ben bankadan o kadar para çektim. Ben ortaklık payımı yatırdım ya. Ne demek ortaklıktan ayırmak?
Ya şimdi o para da kuş olup uçacak malum tazminattan dolayı. Ama bence işin içinde para pul mevzusundan daha başka bir şey var Hüseyin amca. Bunlar senin bu cesurla olan mevzuyu mu anladı acaba? Ha?
Yok abi, bu adam bana taktı ya. Yemin ederim taktı, beni bitirecek ya. Bu adam kendini ne zannediyor ya?
Neyse, sen bu tefeci işini ne yaptın? Bir de kredi eklendi üstüne.
2 gün kaldı ya. İcracılar tepeme çökecek vallahi. Ev, araba, tarla. Ben bunu Zümrüt'e nasıl anlatacağım ya?
Ticarette bazı krizleri fırsata çevirmek lazım Hüseyin amca.
Sen bu kadar parayı nereden buldun ya?
Hüseyin amca bak. Belli ki bu bankadan gelecek olan para sana yetmeyecek. Sen bu parayı al, şu tefeci işini hallet. Ha?
Aslanım benim ya.
Eyvallah.
Bir dakika ya. Biz de çok yaşadık. Bu kadar para karşılıksız verilmez. Ne istiyorsun benden?
Kızını. <laughs> Ya Hüseyin amca şaka yapıyorum sana, takılıyorum ya.
Şaka mı şimdi ya?
Vallahi bir ara damadın olmak aklımdan geçmedi değil. Ama sonra işin içine başka kişiler, başka olaylar karıştı. Köprünün altından çok sular aktı, merak etme.
Hande'nin bundan haberi var mıydı?
Kızın pahalı oyuncağından kafasını kaldırıp beni gördün mü bilmiyorum. Neyse şimdi ortalığı bulandırmanın manası yok. Zaten ikimiz de başka yollara girdik. Neyse Hüseyin amca. Bence bu para yeni başlangıçlar için olsun. Seninle inşaat işleri yapalım. Şöyle güzel projeler yapalım istiyorum. Ha? Ne diyorsun? Var mısın benimle ortaklığa?
Abi, Hüseyin'le buluştu bu senin Yaman. Bir çanta para verdi.
Tamam.
Kalp Yarası ATV'de.